Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir günle karşınızdayım. Bugün günlerden pazar ve biz klasik pazar kahvaltımızı yapacağız. O yüzden de ben kahvaltı hazırlıklarına başladım. Bu şekilde menemenimizi, patates kızartmamızı yapıyorum. Ondan sonra da işte diğer kahvaltılıkları hazırlayacağım. Sonrasında Erdoş'umu, Asoş'umu çağırayım, kalksınlar ve pazar kahvaltımızı yapalım. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı bu şekilde hazırladım. Ben şimdi Erdoş'la Asoş'u kaldırayım ve kahvaltımızı yapalım. Pazar kahvaltımızı yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık, biraz oturduk falan. Şimdi de kahve içiyoruz. Bakın bu şekilde. Asoş'um da burada. O da ödevini yaptı, ödevlerini bitirdi. Şimdi hep beraber oturuyoruz. Biz kahvelerimizi içelim. Ondan sonra da dışarı çıkacağız. İşlerimiz var, onları halledeceğiz. Hadi bakalım o zaman. Kahve keyfimiz başlasın. Evet arkadaşlar, biz şimdi annemlere geldik. Bu arada sizlere söylemeyi unuttum. Anneannem rahatsızlandı arkadaşlar. Fıtığı patlamış. O yüzden de işte ağrısı falan çok vardı. Ameliyat oldu. Allah şükür şu anda iyi. Biz de onun yanına geldik. Geçmiş olsuna. Öyle dayımın kızı da gelmiş, Berfin. Öyle hep beraber oturuyoruz. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeği hazırlıyoruz şu anda. O zaman ne yapıyoruz? Akşam yemeğimizi yemek için içeri gidiyoruz.
Hadi yemek ye gel. Gel şuraya otur.
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dün annemlerdeydik. Video çekemedim çünkü oturduk sohbet muhabbet ettik falan derken video çekmeye fırsatım olmadı. Şimdi eve geldik ve uyuduk. O yüzden de daha çekim yapamadım. Sabah kalktık, Asoş'umu, ara öğününü vesaire hazırladım ve okula gönderdim arkadaşlar. Şimdi de kendim hazırlanıp dükkana gideceğim. Aslında çoğu şeyimi hazırladım. Böyle yiyeceklerimi falan da hazırladım. Kendime sabah kahvaltılık için bir şeyler hazırladım. Bakın bu şekilde sandviç yaptım. Ondan sonra da işte su kaynattım. Termosa koyacağım ve götüreceğim. Ondan sonra da bu şekilde atıştırmalık bir şeyler aldım. Kuru yemiş. İşte ondan sonra üzüm falan. Hepsini şimdi poşetleyeceğim ve dükkana gideceğim. Bugün dükkandayım. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi hazırlanıp dükkana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım ve evden çıkıyorum.
Hazırladıklarım da burada. Laptopumu da götürüyorum. Bizim dükkanda yazıcı var, çıktı falan alıyoruz. O yüzden de laptop lazım oluyor. Bütün her şeyimi aldığıma göre artık dükkanımıza gidebilirim. Evet, şu anda dükkana geldim ve ayarlamalarımı yapıyorum. Bilgisayarımı yazıcımıza bağlayacağım. Ondan sonra da çıktı almaya başlayacağız. Biz bayağıdır bu yazıcıyı almıştık arkadaşlar. Hatta kurulum videosunu da sizler için koymuştum. Bilgisayara nasıl bağlanır videosunu da koymuştum. Onları dileyen izleyebilir. Bizimki Canon G3420. Şimdi ben bunu tekrardan bilgisayarıma bağlayacağım. Ondan sonra artık çalışmaya başlıyoruz. Evet, ben yazıcımı kurdum tekrardan ve gördüğünüz gibi çıktı alınır diye de dükkanın camına yapıştırdım. Şimdi kahvaltımı yapmak için içeri giriyorum. Hazırladığım kahvaltımı yapacağım. Arkadaşlar ben dükkana geldim, bereketimle geldim. Neden bereketimle geldiğimi de söyleyeyim size. Bakar mısınız? Cayır cayır yağmur yağıyor. <laughs> Kısmetimle bereketimle geldim vallahi dükkana. <laughs> Şans işte gerçekten. Şu yağmura bakar mısınız? Nasıl yağıyor? Görüyorsunuz değil mi? Dedim ki bir dükkana gideyim dedim. İş olur, şu olur, bu olur. Nerede? Yağmur başladı. Ben de şimdi oturuyorum dükkanımda böyle. Bakalım akşama kadar duracağız burada. Sonra da Asoş'umu alma zamanı çıkar giderim. Evet, Erdal geldi. Biz şu an dükkandan çıktık. Birkaç işi var Erdal'ın, onları halledeceğiz. Asoş'um da okuldan gelmiş oldu. Kızım demin uyuyordu. Ben kaldırdım. Bakar mısınız? Ay, uykudan kalktı kızım. <laughs> Şimdi dediğim gibi Erdal'ın işlerini halletmeye gidiyoruz. Ondan sonra da artık yavaş yavaş evimize gideriz. Yeni bir günden herkese
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir güne başlıyoruz. Öncelikle işimiz Asoş'umu okula göndermek. Asoş'umun formaları geldi. Ben size göstermedim. Şimdi hemen formasını giyindirip sizin karşınıza çıkartıyorum kızımı. Evet arkadaşlar, bakın Asoş'umun forması bu şekilde oldu. Çok tatlı. Şimdi okuluna gidecek kızım. Hadi iyi dersler bebeğim.
Teşekkür ederim.
Okuldan geldikten sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, Asoş'umu yolladım. Şimdi de Erduş'umun gelmesini bekliyorum. Erdal'la beraber kahvaltıya gideceğiz arkadaşlar. Tabii siz bu videoları hep arka arkaya izlediğiniz için her gün gibi duruyor ama 2-3 gün, 4 gün, 5 gün, bir hafta, 2 hafta geçtiği çok oluyor. Ben bazen videoları görüyorsunuz zaten. Günleri kısa kısa koyuyorum. İşte mesela diyelim ki pazartesi çekiliyorum, salı çekiyorum, çarşamba. Yeni bir günden, yeni bir günden deyip deyip <laughs> duruyorum. Bu aralarda çok şey yaşıyoruz. O yüzden de dedim ki bir çıkıp hava alalım. Aslında evde yapacaktık. Erdal dedi ki işte dışarıda yapalım mı kahvaltı dedi. Hem bize de değişiklik olur. Arkadaşlar ben dün değil ondan önceki gün bayağı bir rahatsızlandım. Karnımın tarafına böyle ağrı girdi. Çok şiddetli bir ağrı girdi hem de. O ağrıdan sonra bir türlü hiç uyuyamıyorum. Düz yatamıyorum. Durmadan ayağım cenin pozisyonuna geliyorum. Durmadan bebek gibi böyle kıvrılıyorum iyice. Kıvran kıvran dur. Ondan sonra hastaneye gittik. Kan tahlili yapıldı. İşte tahlillerim vesaire yapıldı. Sonra ultrasonla karnıma bakıldı falan. Allah'a şükür bir şey çıkmadı ama. Hani taştan falan şüphelendi doktor. Ama Allah'a şükür bir şey çıkmadı. Mide rahatsızlığım varmış. Mide rahatsızlığım olduğu için de zaten serum takmıştı. Serumda da mide tedavisine iyi gelecek işte ilaçlar falan varmış. Mide tedavisini zaten yaptım dedi ben bundan şüphelenip. Ondan sonra da ağrım kesildi o gün. Ağrı kesici falan zaten yaptı. Ağrım kesildi. Şu anda da hala böyle midemde bulantı, karnımda ağrı. Ha, bulantım falan olduğu için de taştan bayağı bir şüphelendi yani bu arada. Şu an hala karnımda bir böyle sızı var falan. Bir türlü kendimi toplayamıyorum. Yani bilmiyorum işte, onlarla uğraşıyoruz kaç gündür. Ondan önce de bir baş ağrısı falan, şiddetli hem de bir baş ağrım oldu falan. Öyle günlerimiz geçiyor. 2-3 gündür hastanelerdeyim. 2-3 gündür. Yani <laughs> gözü mü var birinin diyeceğim de <laughs> niye gözü olsun yani, herkes kendi hayatına baksın, kendi düzenini kursun, yapsın etsin. Ha varsa da göze çıksın, ne diyeyim yani. <laughs> Vallahi kem gözlere mi geliyoruz, pis nefislere mi geliyoruz, ne yapıyoruz anlamadım. Normalde böyle şeylere çok inanan bir insan değilim ama bu aralar çok inanıyorum. Dediğim gibi çok çok ağrılarım var falan. Yani hayırlısı olsun artık, denecek bir şey yok. Ben şimdi hazırlanıyorum o yüzden. Erduş'um da kahvaltıya gidelim demişken dedim biraz hazırlanayım, yüzüme gözüme bir makyaj yapayım falan. Bu arada hastaneye falan giderken sizlere çekmedim. Lütfen kusura bakmayın. Ben öyle şeyleri çok çekmeyi seven bir insan değilim. Biliyorsunuz zaten. Ben genelde böyle iyi şeylerimi paylaşmayı daha çok seviyorum.
Ha, hayatımızda zor zamanlarımız olmuyor mu? Oluyor. Onları dille paylaşıyorum. Ama çekip de koymayı sevmiyorum. Yani hastanede ben böyle serumluyken falan öyle şeyleri sevmiyorum. Zaten orada ağrımla sızımla uğraşıyorum yani. <laughs> Bir de model olmak istemiyorum orada. <laughs> O yüzden neyse, ben şimdi hazırlanayım. Böyle makyajımı yapayım falan. Çıkarken tekrar görüşürüz. Evet, ben hazırlandım. Kardeşim de geldi. Şimdi aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, biz Eskihisar'a kahvaltı yapmaya geldik. Bu şekilde kahvaltı tabağı ve menemen söyledik. Bir de yanında sıcak sepeti var işte. Sigara böreğidir, sosistir, patatestir vesaire. Öyle. Onlar daha sonra gelir. Biz artık kahvaltımıza başlayalım. Güzel güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık ve kahvaltı yaptığımız yerden çıkıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben eve gitmiştim. Evden çıktım ve şimdi Asoş'la ikraları almaya gidiyorum. İkra ile Gülsevil'le buluşacağız bugün. İkraları falan önceden tanıyorsunuz zaten. Bizim evimize geldiler. Biz onların evine gittik. Dışarıda buluştuk falan. Asel'in kankisi. <laughs> Onlarla görüşeceğiz. Şimdi ilk önce onları alacağım. Onlar okuldan çıkmışlar. Ondan sonra da artık Asoş'umu almaya gideriz. Asel'i almaya geldim.
Ama sizi yolcu edeceğim.
Ne? Ne? <laughs> İkralar mı gelmiş diyor.
Ay.
Evet, biz şu anda Güzeltepe'ye geldik. Dedik ki orada biraz oturalım. Çocuklar da şuradaki parkta oynarlar. Şimdi oturalım, yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra çocuklar oynarken biz de muhabbet sohbet ederiz. Ne yiyeceksiniz siz?
Ben beğendim, ikra güzelmiş.
Evet, ikralar gidiyor.
Aldın mı her şeyini?
Benim şimdi
Gel.
<laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik ve artık dinlenme zamanı. 2-3 gündür kısa kısa zaten çekiyorum. O yüzden de videomu burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz
Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.